Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oduncu on üç yapmamıza çok az kaldı. Umarım şu şeyden gelir de Joker falan çözeriz. Araba sesi sokacağım ama ya. Oo, oyun dengem bozuluyor benim. Neyse maçlarımıza başlayalım hemen. Baba bugün hiç enerjim yok. Gerçekten ultra yorulmuşum işte. Ben sabahki videoyu size ben akşam yedide çektim. Akşam yedide attım. Şu an geceye çekiyorum. Yarın öğlen atacağım. Bilmiyorum ya. Nihai için uğraşabileceğimi bile bilmiyorum yani. Allah'ım ben şimdi bunu ne yapayım? Neyse en arkadan sallayak. Bunda kasırga yoktur bu salakta ya. Öyle ama bak. Şifacı ölmen lazım. Şifacı ölmen. Öleceğim mi? Ananı sikeyim. Vurun ona. O vurun o kahpeye. Çok iyi ama sıçtık ya. Üç taç yer miyiz? Yemeyiz herhalde diye tahmin ediyorum. Harbiden geri zekalıymış rakip bu arada. Dur bakayım duruma göre. Alev topunu da enayi gibi kullandı ya. Tamam bu kadar yeter, bu kadar hasar. Bokunu çıkarmayalım daha fazla. Zaten bu atak ya aldık ya maç bitti G G. üç taç almamız lazım. Onun ikisini ben dönüp dolaşacağını sanmıyorum yani o kadar. üç iksir at, dört iksir boşa at. Biz altı x, beş iksir toplayacağım ama kaç iksir verdik lan? beş altı iksir verdik herhalde. O da öldü. Daha sanmıyorum ki İbine'nin iksiri kalsın. Yok babacım, bokunu çıkarma artık, yeter de. Cadı atar en baba diye tahmin ediyorum. O da öldü. Aldık Onur'u da herhalde. Allah belanızı versin, gerçekten versin. Tamam. Güzel. Nice. Oğlum ona gitmeyin ha. Şeye girin, güzel. üç taş geldi.
Allah ama galiba. Veya laptopunu alıyor mu? Alma. Ananı vallahi aldık. Vallahi aldık. <laughs> Çok iyi. Kudur. Kudur rakip. Kudur. <clears throat> Neyse devam edelim. <coughs> Benim hatalarım yüzünden alacağımız maç gidiyordu. Kim izliyor lan maçımızı? Yusuf izliyormuş. Okey, devam ki. Klana gelip maçları nasıl nihai olduğumu daha izleyebilirsiniz. Bu arada klan yedi bin üzeri alıyoruz diye biliyorum ben ama. Oğlum bu ne? Sürekli fıçı destesi falan filan. Ya. Gitti en boş kartlara odaklandı. Oğlum bu ne? Aynı kişi mi geldi? Anlamadım ki. Aa, cadı madı şey olmuş ya. Bak oduncu da vuramadı. <laughs> Bakayım ya. Tamam kanka, en iyisi. En iyi oynayan sensin ya. Barbarları bilerek attım bu arada. Oha, aynı deste. Ya ufak değişiklikler illa ki vardır da. Oyunun ipneliği işte ya. Ucu ucuna aldı ya rakip. Hemen kahpeyi gönderiyor. Bunda da roket moket vardır anasını satayım. Bak orospu çocuğu kuleyi görüyorsunuz değil mi? Bak ondan sonra küfür edince küfür etme demeyin. Lütfen bak, desteler aynı. Aynı desteler. Bir ucu ucuna işte benim birazcık şeyimden dolayı kazandık da. Alev topu geliyor banko. Deprem varsa zaten büyük söveceğim az sonra. Fişekçi cadı. Domuzu kullan. Oha, domuz bir daha dönemez babacım, dönemez. Saldım ya. Orospu çocuğu al o kuleyi. Vur. Ay senin ananı bacını sikeyim ben, değil mi? Bak. Elektro önden gidecek değil mi? Kahpenin evladı. Oh çok iyi. Çok iyi, ağlarım. Ağlarım çünkü yarrağı yedin kanka. Fişek çevrimli gelsin. Rica ediyorum. Güzel bir tane vurur. Ondan sonra çekeriz. Bak gene vurdu. Orospu çocuğu görüyor musun? Bak ben durursam siksinler ama. Ama ben durursam siksinler. Öyle bir durumda. Alın o şeyi. O şeyi almadan gelmeyin. Dönmeyin ama. Heh. Güzel çift şifacı iş görüyor ya. Abi bu kadar basit. Ağla amına koyayım ya, ağla. Aynı deste. Ama büyü yoktu galiba bunda.
Ya cidden çıldırıyorum ya. Oy kırk yedi bin oldu. Daha ama elit hiç basmayacağız bu arada. on beş seviye hiçbir kartı yapmayacağız. Nihai olana kadar. Oğlum ne, ben yanlışla maça mı bastım? Ne ara maç eşleşmesi buldu çözemedim de neyse. Neyse bugün onuncuyu da on üç yapıyoruz. Ondan sonra bir de golemi de on dört yarın yaptık mı? Gel böyle orospu çocuğu ha. Birisinin aşağı inmesi lazım. Güzel. Ama çok iksir harcadık. altı iksire dokuz iksir ne? Ha mesela şekil adı sonra sıçıyorsunuz millet. Çok iyi. Kral valla senin alabileceğin bir maç normal şartlarda. Bak vallahi senin alacağın bir maç. Toplayıcıyı direkt dikemiyorum bu arada. Belli oldu. Barbarlar elit barbarlara gizlenecek. Galiba. Öyle yapacağız gibi duruyor. Ama bu alacak ya. Her maçı da kazanacak halimiz yok. Sonuçta on bir seviye bir hesapla oynuyoruz ama rakip de on iki. <laughs> Buranın bahanesi yok anasını satayım. Bak orospu çocuğu en sevmediğim bir şey yaptın. Çarpma veya oklar atıyorlar ya toplayıcı. Ömrünü azaltıyorlar böyle. Ona ben tilt oluyorum hem de ağır. Şöyle gel bakalım. Çok iyi. Şu an tamam kanka oradan vurdun. Aynen. Fişek için çok sağlam bir kart. O fişek için Allah belasını versin. Ölmedi orospu çocuk. Biraz daha geri git. Öl artık. Aman oğlu öl. Evrimli orospu çocuğu döndü şimdi. Ananı sikeyim ya. Ben ne yapacağım ya? Gül gül. <coughs> Ölsene evrimli orospu çocuğu. O golem oraya alırım la yirmi saniyede. Alamaz. Yok babacım.
Aa, ananı sikeyim aldık vallahi aldık. Bu maçı ben çeviririm. Çok iyi. Bu piçin <laughs> evrim de dönmez ama. <coughs> İlk defa mantıklı bir şey yaptı lan rakip. Helal lan rakip. Ama ilk defa kanka. Şimdi oraya cet atacaksın, okey. Bir toplayıcı daha dikilir ya. Vur onu al. Heh, çok iyi. <laughs> Ne oldu lan yarrağım he, ne oldu? Onu da orada sikelim, güzel. Sikettik. Tamam. Bu maçı da aldık. Son bir maç veya iki maç daha atarım herhalde ya. <coughs> Tamam. Ender ne çıkabilir? Destansı jeton. Ee, tamam, Joker kart okey. Buna okeyim. Umarım yayın olacak. Şuna mı basacaktım? Ne? Goleme basamam. Goleme zaten kitap basacağım. Kasırgaya basalım. Kasırgayı on üç yaptık mı? Oduncu, golem yarın. Tamam, bitti ya. Hikaye burada tamam. Oduncuyu da işte bir efsanevi kitap bekliyorum. Şey oluruz değil mi? Aynen. Ben bunu niye açtım? Devam edelim. Bu son maçımız olsun o zaman. Size gene on beş dakikalık bir kesit daha bıraktım. Ulan normalde neyse ya. Oha ama ya. Şöyle gel orospunun çocuğu. Güzel. Sen de elektroya dön. Bir şey diyeyim mi? Kılçıksız savunduk ha. Bak valla. Böyle bir desteği gerçekten daha nasıl savunayım yani? O vursun. İnşallah domuz oynuyordur ya ama bu Barzo'da da mega şövalye olduğunu düşünüyorum. Oğlum biz bu kupalardakileri nasıl alacağız lan? Hadi benim deste e, küreselde oynanan profesyonel oyuncuların oynadığı bir deste gibi.
Hiç fark etmez. Yanmıyor ama yakınmıyor. Ne demek istediğimi anladım.
Hata yaptık lan. Bu maçı birazcık şey yapacağım ben. <laughs> Ananı sikeyim, mega şövalye P K kullanıyor ya. Karaktersiz orospu çocuğu. Erkekliğin bu kadar değil mi senin gay? Ha?
Daha beş iksiri ben sanmıyorum ki altı iksiri de olsun da. <clears throat> Dolmuş ama. Oğlum biz bu orospu çocuğunu hep ucu ucuna savunuyoruz. Sikerler ama böyle iş ya. Oyuna ben başlayacağım. Biz barbarları mı bölemedik? Ne yaptık? Bir şey hata yaptık da neyse. Baba ben bir türlü toplayıcı kullanamıyorum ama kardeşim. Bu ne ya? Yanlış attık bunu da. Fişekçi atacak. Neyse. Tamam o da vursun. <laughs> O da vursun. Vallahi sana helal yani. Rakip. Evrimli büyücüsü var mı? Yok. Yanlış attık, çok iyi. Yo, doğru attık. O da öldü, tamam. Ama yanlış koyduk gene. Oğlum biz bunu nasıl alacağız ama? Toplayıcım. <coughs> Ziyan oldu toplayıcım. <coughs> Vurma kuleye vurma. Orospunun çocuğu kuleye vurma. Acı çekiyoruz şu an. Evet gitti maç. İksir yetişmedi. Hadi bir maç daha atalım da uzun olsun bari. üç dört maç attık. beş maç mı attık artık, kaç tane attık bilmiyorum da. Allah'tan altın basamak var burada ya. Aa. Oğlum ben bu adama adam akıllı bir atak yapamadım. Bir de destesi zaten baba gibi antiydi de. O yüzden sinirlenemiyorum fazla. Hayır hayır vurma. <laughs> Vurma. Vurma. Motor seni sikeyim be. Ulan iskelet sen adamsın ya. Vallahi adamsın. Vallahi sana helal. Aa çok erken attım. Ulan ne güzel hamle yaptık. O hamleyi de şu saçma sapan şeyle bozduk. Neyse. Bir toplayıcı kurulur ama. Şöyle gel. Hepiniz ölün babacım. Yalnız tertemiz attık ha. Bu ipneye iksir kök diyecektim de vazgeçtim.
yedi, sekiz. Eğer fıçı atarsa salacağım. Bunda felaket kulesi de var da ben bunu gene alırım ya. Mal gibi oynuyor çünkü bu. Bakar mısın şuna bak. Bulduğu her hamlede fıçı atıyor. Çaktırmayın, doğrusu aslında bu da. <laughs> Diğer taraftan atsana şey ya. İyi oyundu kanka. Ben bir sigara yakmadım bu videoda. Bir sigara yak- Ulan videoyu harbi uzun tuttuk ha. Lan Martı'nın ne işi var? Kanka yok, zor ya. Senin ihtimalin harbi zor. Elektro vur, ona da vur ya. Ne kahve bir karsın ya. Çok temiz aldık kule ya. Yemin ediyorum. Çakmağımı nereye attım ben peki? Mega Knight'ı da öldü. Ben buna direkt gireyim ya. Hem videoyu kesmiş, hızlandırmış oluruz. Neyse beyler. Maçlar bu şekildeydi. Gene uzun bir video çektik ama işte birazcık videoların editidir uğraşmadığım için güzel gözükmüyor, farkındayım. Ha, ileriki zamanlarda kanal harbiden büyür. E ben de o zaman elimden geldiği şekilde destek olurum kanala. Neyse, baş bakayım kaç maç atmışız. bir, iki, üç, dört. Şu maç galiba yok. bir, iki, üç. dört maçı almışız. Bir maç mağlup olmuşuz. O da normal yani, o desteğe baksana. Tam bir vurdurma destesi yani. Böyle bir deste mi olur oğlum? Ömrümde hiç görmedim lan böyle bir şey. Neyse, videoyu kapatıyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.